Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kolayca yapabileceğiniz bir Arnavut ciğeri tarifi yapacağım. Arnavut ciğerini yapmak için Arnavutluğa gitmenize veya Arnavut olmanıza gerek yok. Gayet kolay. Malzemelerimize gelince yarım kilo dana ciğerimiz var. Yaklaşık o kadar patatesimiz var. Aynı büyüklükte kesilmiş. Ben ciğeri kasabınızdan veya marketinizden de alabilirsiniz, zarını güzelce soydurup damarsız tarafından. Kırmızı toz biberimiz var, unumuz var, maydanozumuz var, kimyonumuz var, karbonatımız var, sumağımız var, iki baş kuru soğanımız var ve karabiber, pul biber tatlandırmak için ve sıvı yağımız var. Buyurun hep birlikte başlayalım. Yaklaşık bir litreye yakın bir yağımızı tenceremizin içerisine koyacağız. Çünkü az yağla ciğer olmaz. Önce patateslerimizi kızartacağım. Patateslerimizin nişastasını bırakmak için önce yıkadık. Daha sonra bir kap içerisine suda bıraktık. Biraz beklettikten sonra tekrar yıkadık ve kuruladık. Ocağımızın altını yakalım. Ciğerde de çok kızgın vaziyette yağımız kızdığı zaman atacağız ve toplatmayacağız. Bazı incelikler var ve onları da beraber yaparken söyleyeceğiz. Bir parça un atıp yağımızın kızıp kızmadığını anlayabiliriz. Veya elinizi beşe kadar sayarsanız tutamayacak gibiyseniz kıvam tamamdır. Hepsini birlikte değil, azar azar kızartacağız. Bu sesi duyacaksınız. Tuzu da kızartmaya başlamadan önce kesinlikle baharat kullanmıyoruz. Çünkü baharat yandığı için hiçbir lezzet alamazsınız. Patatesimizi kızarttıktan sonra tabağımıza alacağız. Altına bir kağıt havlu koyacağız. Fazla yağlarını alacak. Daha sonra ciğerimizi yaparken de aynısını yapacağız. Azar azar ve çıkardıktan sonra baharatlanacak. Kesinlikle önceden baharatlanma olmayacak. Gördüğünüz gibi patatesimizin diğeri de nar gibi kızardı. Sıra geldi ciğerimizi yapmaya. Tabii bu esnada tuzumuzu ve bir tutam kırmızı toz biberimizi ilave edip karıştırıp ciğerlerin kavrulmasını bekleyeceğiz. Ciğerimize de kırmızı toz biber ve kimyon kullanacağımız için fazla kırmızı toz biberi patateste kullanmak istemedim. Arkadaşlar bir su bardağı dolusu unumuzu borcamımızın içerisine bırakıyoruz ve bir tatlı kaşığı dolusu da karbonat. Karbonatı niye tercih ediyoruz? Karbonat ciğerimizin çok yumuşak, puf olmasını sağlayacak. Un da dışında ince bir tabaka bırakacak. Fakat burada en önemli unsur sizin ciğeri güzelce kurulamanız. Bir süzgeçte güzelce süzülmesini bekleyip daha sonra da çok güzel bir şekilde kurulamanız lazım. Yoksa una bularken un da daha bir böyle hamurumsu erime olacağı için içerisindeki nemden dolayı, ıslaklıktan dolayı istediğiniz sonucu alamayabilirsiniz. Ve de azar azar unlayıp aynı şekilde kızgın tavamızın içerisine bırakacağız. Şöyle bir karıştıralım.
Bir elinizde unlayıp bir diğer elinizde de ciğerinizi alırsanız daha rahat bir şekilde yaparsınız. Unlama işlemimiz tamam. Süzgecimize koyarken de elimizde bir iki sallarsanız fazlasını zaten atacağız. İnce bir tabaka oluşmasını istiyoruz. Daha lezzetli olması için. Gördüğünüz gibi incecik bir tabaka. Hiçbir tarafı hamurlaşmadı fazla undan dolayı. Bunu da atarken azar azar birer ikişer kızgın tavamızın içerisine bırakabilirsiniz. Ciğeri fazla kızartmıyoruz. Ciğeri bir dakika yeterli. Şimdi hafif hafif de karıştırırsınız. Burada çok atmamanızın bir nedeni de ısıyı düşürmemek. Şöyle bir kağıt havluya da tekrar aldığınız zaman koyarsanız fazla yağını da süzmüş olursunuz. Aynı şekilde devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi fazla unlarımızı da alıyoruz. En ufak fazla bir un kalmıyor üzerinde. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Ciğerlerimiz de tamam. Şimdi bir tutam kırmızı toz biberimizi üzerine atacağız. Ve biraz tuz çekeceğiz. İsteğe göre biraz karabiber. Ve gördüğünüz gibi yumuşacık suyu çıkıyor. Gerçekten pamuk gibi oldu. Bu karbonatın sayesinde şimdi ince bir şekilde çırpma yapacağız. Soğansız ciğeri düşünemiyorum. Ve sumakla, maydanozla zenginleştirip harmanlayıp sizlerin takdimine sunacağız. Evet arkadaşlar, soğanımızı ince ince doğradık ve güzelce avucumuzda ovuyoruz. Yapışık kalmasın tek tek. Biraz da tuz atalım içerisine. Maydanozumuzu ilave edelim. Sumağımız diyorum. Olmazsa olmazımız. Toz biberimizi bir tutam. Ben biraz pul biber atmak istiyorum. Acı biraz lezzet versin. Ve soğanımıza sumağımızı olmazsa olmaz ekliyorum. Sumaklı soğanı ayrı bir kapta yapacağım. Patatesimi ayrı düşünüyorum. İki değişik versiyon yaptım. Birisinde biraz daha iri ciğerlerim. Altında soğanlı sumak yatağı oluşturdum ve patatesle süsledim. Değişik bir şekilde farklı, acısı az ama hemen hemen aynı. Bunu da birazdan son dokunuşlarını yapıp sizlere sunacağım.